Evren konuşkandır ve müzikle konuşur. Evreni anlamanın yolu müziği anlamaktan geçer. Zira bütün evren müzikal prensipler üzerine kuruludur. Mozart'ın babasına yazdığı bir mektubunda bunu şöyle dile getirir. Duygularımı şiirle anlatamam çünkü şair değilim. Kendimi gölge ve ışıkla ifade edemem çünkü ressam değilim. Düşüncelerimi hareketle açıklayamam çünkü dansçı değilim ama hepsini müzikle yapabilirim. Ben bir müzisyenim. Kıymetli misafirler, Midyat Halk Eğitim Merkezi Erbane Ritim Topluluğu'nun sizler için hazırladığı mini konserimize hepiniz hoş geldiniz. E, keyifli dinlemeler diliyorum size.